Evet arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber komedi yapacağız. Arkadaşlar yedi tane olacak, sekiz tane olacak. altısı normal, birisi bonus, birisi de sürpriz olmak üzere. Arkadaşlar kanalıma geçmeden önce kanalıma abone olmayı, video beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Birinci madde görüşmek üzere.
Gel abi gel şuraya koş bak. Silahı doldurak.
Allah! Lan gelin lan gelin. Sizi öldüreceğim. Arkadaşlar ben de Mervi. Benim adımı göremiyorsunuz şu anda. Havaya bakabilirsiniz ama beni göremiyorsunuz. Çünkü ben Mervi. Gelin lan. Mervi geri dönüyor. Sizi gebertecek.
Birinci madde. İlk olarak slime görünce ben çok komik olacağına söz verebilirim. İyi seyirler. Arkadaşlar daha deminki aksaklık yüzünden özür dilerim. Daha demin birinci demişim ama ikinci olması lazımdı. Bunun yüzünden özür dilerim. Üçüncü maddemiz olarak, pardon yine özür dilerim. <laughs> İkinci madde olarak slime görünce ben.
Ana. Ay! Yürü git. Yürü git. Ben aldım lan.
Gel lan buraya.
Benim. Ne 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 ne?
Gel lan buraya.
Benim.
Gel lan. Üçüncü madde. Motosiklet sürerken ölümüne karşılaşan genç. İyi seyirler.
Oh, babamdan motoru da çaldım. Kim bilir nerelerde beni arıyor. Aa, ben şu poğaça çekmeyi öğrenmiştim galiba. Bir çekeyim. Dördüncü madde. Yolda motosiklet görünce ben.
Lan bunu buldum. Bu haberlerdeki motorlu lakaplı araba değil mi? Şimdi seni yakaladım. Bulana yüz bin lira. Gel lan buraya, gel lan buraya. Beşinci madde. Motora binmeyen salak.
Bu ne ağır oldu lan?
Abi abi.
Efendim abisi.
Sana bir soru soracağım.
Sonra ya.
Niye motosikleti kolunun altında sürüyorsun da altında sürmüyorsun da kolunun altında taşıyorsun?
Haklısın.
Altıncı madde. Bebek görünce ben.
Ana.
Neyse temizleyelim.
Yolda bebek bırakanı da ilk defa görüyorum ha. Bu ne lan? Ay en sevdiğim renk. Kaçırsam mı acaba? Anne!
Bundan sonra
Bonus. Yolda silah görünce kafasına sıkan mal.
Of! En istediğim Nerf V sekiz. Lan bu çok gerçekçi. Lan. Gerçek. Bakayım gerçek mi? Galiba.
Gerçek diyecekti herhalde.
Emre.
Şans maddesi.
Sürpriz bonustur. Bu söylenmeyecektir bilginize. Arkadaşlar bunu söylemekte kararsız kalamadım. Bu o kadar komik ki. Slime'ın üstüne hala kavga eden arkadaşlarımız var. Ve bu tane polis bunlara silah sıkacak herhalde. Öyle söylediğini duydum. Hadi başlayalım.
Gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan.
Ben?
Slime bana.
Yürü git. Yürü git. Aha. Aha slime da verdim. Slime nerede? Aman yarısı benim oldu ya. O bana yeter.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Devamını gelmesi için like ve abone tuşlarına basın. Hepinizi seviyorum.
Lan beni öldürdü. Ama bu da öldü. Allah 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 Allah.